Selamlar sevgiler değerli takipçilerimiz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bizler iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Kokmuyor ha.
<laughs> Ne insanlar canı çektireceksin ha?
Acıktım.
Ha?
Acıktım.
Acıktın mı? Güzel olmuş mu?
Biraz 10 lira olmuş.
Güzel olmuş mu?
Olmuş olmuş. Biraz peynirle tuz atacağım ve tost yaparken.
Bazlamayı tost ekmeği olarak kullandım canlar. Çok da lezzetli olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Evinizde bazlama yapıyorsanız tabii ki de. Somunla yapıyorduk normalde ama bu sefer bu vardı. Bununla yaptık. Nail işte. Nail işten geldi. Ne yaptın Nail?
Vallahi birkaç tane iş vardı. Halledeyim dedim, hiçbirini halledemedim ben.
Olmadı mı? Bazen olmaz. Her zaman her olacak diye bir şey yok.
Pazartesi kaldı hepsi. Ama pazartesi hallolur.
Bugün daha perşembe.
Olsun.
O zaman bize afiyet olsun canlar. Ayaz karnını doyurdu kalktı. Biz şöyle çay içiyoruz. Açılışımızı yaptık bakalım. Devamında neler gelecek. Bugün pazarımız var. Nail iki gönülde pazara gitsek mi gitmesek mi diyor. Her gün bir masraf çıkıyor diyor. Vallahi adımını attığın yerde olmuş para. O yüzden gitsek mi gitmesek mi iki gönüldeyiz. Ne dersin be ya?
Bir.
Neyi pişireceğiz ya? Seni pişiririz.
Makarna.
Makarna kaldır makarna indir makarna doldurdu nasıl olsa. Makarnayı bu sefer de laf yapar. Hep mi makarna yenir bu evde diye. İşte erkeklerin işi böyle.
Sıcak sıcak.
Sıcak mı? Sıcakmış canlar. Sıcak da olsa, soğuk da olsa. Öyle yani. Nail'le bahçeyi suladık. Biraz o suladı, biraz ben suladım. Tavuğumu, cücüğümü, yemlerini, sularını ayarladım. Onları hallettik. Çamaşırım vardı, onu astım. Yatakları toparladım. Makineye çamaşır attım. Çöpe attım geldim. Bayağı toparladım. Bir süpürge tutsam iyi olacak evime de. Ondan sonra mis. Sonra inşaata gideceğiz mi temizlemeye?
Tabii tabii bugün inşaat muhakkak temizlenir.
Bugün inşaattayız. Vlogumuz çoğunluk oradan gelebilir canlar, neler yaptığımız. Şu tripodum da bir ayarlansa. Tripodun böyle bir kafası var. Onu biz burada bulamadık. Sağ olsun Rukiye ablam eşine söylemiş. Orada varmış. Aslında MediaMarkt'ta varmış ama Aksaray'da MediaMarkt yok yani böyle merkezde falan, değil mi?
Yok.
Evet canlar, biz hazırlandık çıktık. İşe mi gidiyoruz, düğüne mi gidiyoruz belirsiz yalnız.
Pazara mı gidiyoruz?
Pazara mı gidiyoruz?
Çarşıya mı gidiyoruz?
Biz bir pazara gideceğiz.
Biraz.
Ondan sonra inşaata gideceğiz.
Valla pazara diye hazırlandık.
Şimdi bana kızacaklar yine Derman'ı inşaatla çalışıyor diyor arkadaşlar, Derman inşaatlarım çalışmayacak. Sadece yanımızda şimdi olacak. Orada birkaç tane tahta parçası var. Bunları toparlayacak. Böyle ufak ufak hep takılacağız.
Yok annem oturtturacağım, ben toplayacağım.
Olsun ben de toplarım annem, ne olacak?
Işın lazım o yakacaklar.
Sıcak da iyi geliyor da.
Soğukta.
Sonrasında birazcık şey oluyorum. Dün sarımsağı söktüm ya canlar. Allah'ım bir ağırlık çöktü. Gözümü hiç açamadım.
Baba.
Kaçta yattık ki? 7'de 8'de mi 9'da mı yattık?
Abi
Baba.
Sabah 8'de uyandık.
ne ayak?
Kaç saat uyumuşuz?
Bize dondurma alsan bize.
Şimdi değil sonra.
Ayaz'a dün dondurma almış mıydın diyemiyorum.
Önce iş yapılır sonra dondurma alınır.
Evet önce iş. Pazarda kalabalık. Gidenlerden belli zaten. Bu eşarbımın önü niye iyi olmamış?
Abi. Bana özel ev.
Pazardan aldıklarımızı eve bıraktık. Canlar şöyle görüyorsunuz, tahta parçalarını toplayacağız. Ahmet dayımların inşaatı da devam ediyor. Duvarlar örülmeye başlamış. İkinci katın duvarları bayağı bir örülmüş görüyorsunuz. Burayı ören ve orayı ören kişiler farklı. Ayaz da iş görmeye hazır inşallah.
Bekle bekle anne bir şey göstereyim.
Neyi göstereceğim?
Bekle videoyu kapatma.
Nail çuval alıp gelmiyor mu? O zaman bize kolay gelsin.
Göster göster.
Aklınız fikriniz o alette. Erkeklerin geninde var.
Baba.
Eskiden de öyle resim defterine resim çizerdik ya.
Bak.
Ne yapacaksın onu?
Aletleri üstüne şimdi tuğlalar.
Tuğlalar mı dizeceksin? Şimdi biz Nail'le tuğla atmaca, tuğla almaca oyunu oynayacak. Ayaz belki çeker size.
O zaman atacağım ben aşağı alacağım.
Ana misafirimiz de varmış. Şşt, ne işin var lan?
Baba. Piramidi sen yüzüne falan atmayın.
Sanki kendi evi gibi nasıl da girmiş. Nereden atacağım? İkinci kattan.
Çıkın bari yukarı.
Allah'ım yarabbim. İnşaata geldik, işe başladık. Ben onların hepsini aşağıya attım. Nail Usta da.
Piramitleri ben taşıyorum tabi.
Şimdi Ayaz'ınkileri şey atacağım aşağıya. Ayaz getirdi buraya benim yanıma öteki odada.
Odaları bir gezin, bunlardan hiç kalmaz odalar.
Ha?
Bunlardan hiç kalmaz ki bilelim.
Anne sen götürme o taraftan, ben getireceğim.
Yok. Başka odalarda bundan var mı Nail?
Dolaşın belki olabilir. Evet arkadaşlar, bunlar fazla gelen malzemeler. Malzemeyi iadeli aldığımız için bunlar yazık, buralarda israf olmasın, ziyan olmasın.
Geri verdik.
Sabahleyin malzemeciyle görüştüm. Yeni malzemeler gelecek. Gelmişken de bu lent olanlar, baca tuğlalarını, 13,5 tuğlaları geri götürecek.
Nail o zaman sen bak orada var. Onlar çekiyordu. Ben bir odaları gezeyim bakayım.
Değil mi oradakileri?
Buradakini çektim hepsini.
Şu balkona malkona iyi bak.
Tamam. Ayaz göster, orada da var. Daha küçükleri var. Onlar da atacağız şimdi. Bak oradakileri de göstereyim.
Sıcak sana çok sıcak ya.
Evet canlar, dayım kolay gelsin de gelmiş sağ olsun. Yine benimle.
Dayanamıyorum ya.
Aslan parçası.
Öyle uykudan ettiniz beni.
Biz.
Burada burada.
Öyle mi yaptılar?
Soğuk soğuk soğuk.
Vallahi bura küfür küfür esiyor. Nasıl ince dayı? Oradan dayım gelene gidene bakacak köşe var ya.
Bir de şöyle sallanan sizinkisinden şeyi alayım.
Sağ köşe. Ha.
Ah yaylanıp durun burada.
Ha inşallah. İnşallah Rabbim o günleri gösterir.
Dayı seni orada çalım gelir.
Ben oradan çalıyor bir tane al ya. Ben neyle sallanacağım dayı?
Ya hazır var niye alıp yiyelim ya.
Ya tamam benim oradan sen getir bana sıfır al o zaman.
Tamam.
Nerede onları çekiyor? Onlardan mı gidecek? Ne lazım mı?
Yok yok onlar gitmeyecek.
Bunlar baktı duvarlar.
Bunlar karanlık bir şey duvar yapılacak.
Hani çuval nereden Nail?
Samanlıkta.
Ben oradan gidip getiremem. Sen getir yürü.
Vallahi getiririm.
Vallahi ben korkarım.
Olma bir şey yok.
Evden getirseydik o zaman.
Neyi? Ne diyeceğim?
Çuvalı. Çuval palet toplayacağım.
Şu orada şu çuval var dök geliyor.
Bir tane olmaz ki. 3-4 tane lazım.
Bir tane de acı dolarla.
Ana.
Ey ya dolu her taraf tahta.
Dolu. Hadi ben onları çeke durum.
Ne?
Sen git al gel.
İki torba doldurdum zaten.
Evet canlar, dayım bize kahve yapmış. Nail'e yaptı. Ben de kendime yaptım. Dedi dolapta içecek al. Ben de kahve içeyim dayım dedim. Yaptım, içiyoruz. Ellerine kollarına sağlık paşam.
Bir şey değil. Cip.
Niye daldı?
Yanıyorum, gözlerimi açamıyorum.
Sıcak sıcak. Valla çok çalışmadan biz mola verdik. Bir tane şey topladık.
Öyle niye?
Çalıştık da maşallah.
Niye yanmam diyorlar.
Bir kilo çivi topladık dayımla. Ondan sonra bir çuval da şey topladık.
Odun topladık.
İnay onlar da dizdik, daha ne istiyorsun? Nail, sen de hiçbir şey beğenmiyor.
Tam da çivi mi toplanalım gideceğim, biz buraya tahta toplamaya geldik.
Ha.
İlahi hepsi oluyor işte, ne güzel.
Hepsi birbirinden bitiyor işte.
Yani. Neyse telefonumu şarja takayım. Hiç şarjı yok. Biz kahvemizi içelim.
Bak odunun oraya.
Ben orada ateş yaktım.
Evet arkadaşlar mıntıka temizliğe devam. Şöyle ben göbek göbek topluyorum. Onları traktöre yükleyip Bolo üzerine götüreceğiz.
Bunlar böyle toplanıyor annem. Birazını yakıyoruz, birazını öyle yapıyoruz. Toparlıyoruz.
Biraz olur.
Ha?
Kaç?
Bunları şuraya atayım da. Beyaz.
Hı.
Vereyim dur.
6 çuval topladım. Kaç, şu ne kadar olur Nail? Bakar mısınız şunlara?
Düşüyor, dökülüyor.
Bunlar da sağlam olanlar. Şuna topladım. Gel göstereyim de.
6 kilo mu? 200 liradan fazla yapar anne.
Ne yapayım? Topladım. Şunlar sağlamlar bak atmışlar. Şunlar şuranın.
Atmamışlar, dökülüyor, atmaz adamlar. Niye atsın?
Yani dökülmüş. Ellerinden dökülenler kalmış. Ha şu eğriymiş. Böyle.
Bunlar da eğri olmayanlar. Hani şunu da al, şunu da al, şunu da al.
Dur, onlar sağlam değil mi?
Sağ
Bunlar sağlam. Bak şu sağlamlar da ayrı seçtim. Bu eğri değil mi Nail?
Düz.
Düz mü? Daha bir sürü cıvata var. Şimdi bu içeriye geçeceğim. O şey tahta toplamaya.
Ha bunu da ben topladım.
Yerleri göster ayak çivileri.
Bekle anne.
Aşağılar topladık.
Ben de toplamaya başlayayım. Gel ikimiz toplayalım.
Bunu buna dökelim.
Gel.
Buna bir daha toplayalım.
Gel ikimiz toplayalım.
Ayaz Ahmet Dayı'nın inşaatına git, orada bizim fırça var, onu al gel oğlum hadi.
Ne?
Ahmet Dayı'nın inşaatına git.
Fırça varmış.
He.
Orada bizim fırça var, şöyle saplı.
Evet canlar, bakar mısınız? Olan şeyi doldurdum. Dök Ayaz onu da.
Tahminleri bulunduralım bunun kaç kilo olduğunu.
Dök annem.
Ben 2 kilo 300 gram diyorum.
Döksene. Oranınkini de topladım, daha vardı da. Nail dedi yeter dedi. Vallahi İnsan neye heves ederse onu başarmak istiyor.
Ben sadece bu kovaya 2 kilo 300 gram diyorum. Al.
Ben bugün bunları başardım. Tek tek ilmik ilmik işledim bunları şeye.
Anne.
Mintak kutumuza.
Ben elimle tartmak istiyorum. Bunu da dökeyim mi?
Dök annem, onu da dök.
Bekle, iyi yaklaştır.
Sizce kaç kilo toplamışızdır?
Bence bir 8 kilo vardı.
Nail de burayı süpürdü. Bakın tertemiz çıktı.
Daha süpürülecek ya.
9.
Kenarlar.
Ne?
Kenarları, mengarları, şu kalıplar çıksa.
7 kilo 800 gram.
7 kilosu la, orada 10 kilodan fazla var.
O zaman bir bakalım.
Göster Nail.
Oo, bayağı mal toplamışsınız.
<laughs>
Ben burada kaç?
Şuraları da toparladık arkadaşlar, inşaatın önünü. İade edilecek malzemelerimizi topladık. Bu yan tarafı toparladım ben. Şöyle güzelce.
Baba.
İki cephe kaldı.
Ben burada ne kadar diyorum biliyor musun anne?
Yarın Ali işe gitmezse geliriz. Buralarda toparlarız. Derman da bol bol çivi toplasın.
Şş, baba.
Yok hayır.
Baba ben 12 kilo diyorum.
Toplamam.
<coughs> Ondan sonra
Şimdi toplamam artık. Tahta olursa toplarım.
Anne 11 kilo 600 gram.
o zaman arkadaşlar biz evimize gidelim. Bugünlük burada bu kadar olsun.
11 kilo 600 gram.
Sağlıcakla kalın. Evde görüşelim.
Götüreceğiz mi?
Yok ya, nasıl götüreceğiz onu? Koy oraya. Şu mutfağın köşesine koy, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, biz inşaattan geldik. Ahır peceyi gördük.
Yemek bile yemedik.
Daha yemek de yemedik. Yemek yapacağız inşallah, yiyeceğiz.
Ben yedim bile.
Ayazım yavan yaşık 50-60 kaşık peynirden karnını doyurdu. Biz de dermanla çapaya koyduk arkadaşlar. Şimdi ben gitsem yarın hep dermana kalacak. O yüzden biraz dermana yardım edeyim.
Ben de yardım edeyim mi size?
Sen yapamam Ayaz bunu. Bak derman buralarda hiç kalmamış fide.
Baba az önce bir şey mi yaptın ki?
Ne yaptın?
Bir şey yaptın az önce galiba.
Yok hiçbir şey yapmadım vallahi. Kıştırdın mı diyeceğim.
He?
Şöyle patlıcanı çapalarım arkadaşlar. Ondan sonra buradan başladık. Bibere. Yonca yağmurlama açtım. Yarın yoncaya bitecek.
Ben de burayı yaptım canlar. Bu büyük kerteği bitirdim elhamdülillah. Burayı da Nail Usta bitirdi. Sağ olsun. Ondan sonra oraya geçeceğim. Şu domatesi salatalığı yapmayacağım. Sadece biberler kalıyor. Onu da bugün bitireceğiz Allah'ın izniyle inşallah.
Anne çiçek çıkmaya başlamış ha.
Salatalıklarımızda bu kadar bu kadar salatalık var Ayaz. Yakından gösterirsen görürler. Salatalıkları yağmur yağdığında, aman yağmur diyorum, rüzgar estiğinde yapmıştım. Onların diplerine gübre getireceğim. Hayvan gübresi. Ondan sonra çapalarım. Birazcık otlana dursun orası. Kendimizi de iyice yormaya gerek yok.
Yok. Bunda yok.
Bu dünyanın işi bitmez. Oralarda bir yer
Burada da yok.
yok mu?
Eyvallah burada da yok.
Vallahi gördüm annem de.
Burada da yok.
Bunun adı neydi Ayaz o biberin?
Jalapeno.
Evet. Ayaz benden daha iyi biliyor. Güzel güzel de olsun.
Turşuhan koş bir tanem rızık zamanı.
Evet. Rızık için çabalıyoruz. Allah'ım herkesin rızkını bol eylesin.
Ha şurada şurada.
Gördün?
Şu.
Ne kadar büyük mü Ayaz?
Yo normal.
Serçe parmağın kadar var mı?
Küçük şöyle anne.
Heh, böyle işte.
Şu kadar. Ayağım çamur oldu. Al. Al.
Ot var bir de biberler küçük.
Bu arada şu kabak şeyimiz çok büyüdü. Önceden hiç büyümüyordu. Şimdi büyümeye başladı. Hatta şey bile çıkıyor. Bu da şile de çıkacak kabaklar. Bu arada karpuzlarımız büyümeye başladı burada. Bir sürü kocaman kocaman stilleri aldı. Uy. Ben de banyo yaptım.
Ora mı senin?
Şöyle kavunlarımız da bayağı büyüdü.
Oralarında.
Da o d d o d d.
Biberini merak ettim ben nasıl gibi biber değil.
Bir de cücüklerimize bakalım. Ya şunlara bakın ya. Küçücük boylarıyla delik açıyorlar ya. Şu cücükler arkaya gidiyorlar ya. Sıkışıp kalıyorlar orada ya. Bugün halsiz. Evet, o zaman sonra görüşelim.
Evet canlar, şöyle ufak ufak bizi doğradık. Çapayla bitirdik bu arada ama göstermedim.
Şimdi rızık zamanım oluyor. İşi bitirdik.
Evet, size göstermedim çünkü bize nazar oluyor canlar bazen öyle her işi bir yapınca. Tabii ki işin şakası, hava karardığı için göstermedim. Ama çok güzel, keyifli bir şekilde bitirdik karı koca. Elhamdülillah. Sesimiz soluğumuz kesildi. Bu saate kadar aç kalmadım, hava karardı.
Olsun bakalım. Sağlık olsun.
Yani. Şimdi süt süzdük Rafet abilere. Şöyle yağ erittim birazcık, onları alacağım. Sıcak.
Bundan sonra yemeyeyim. Arkadaşlar ben ilk defa kurban eti yiyeceğim. Bak kurbanın bugün 5. günü.
Evet.
Bir o gün birkaç parça şeyde yemiştik. Orada yaparken onun dışında yemedim. Valla normalde de et hani hadi deyince alınan bir şey değil arkadaşlar.
Bunlar da çok sevenler var.
Çok pahalı. İşte kurbandan kurbana hani isyan etmeyin diyeceksiniz ama hani kolay değil yani.
Evet. Yo, herkesin başında var.
Bir kilo et yumruk kadar 550-600 lira burada. O yüzden hani özel bir misafir olmayınca kolay kolay et alınmıyor.
Bu da bereketli oluyor değil mi?
Onun için de bu da bir Ramazan'ın bereketi. Şu anda Allah'ın izniyle düşündüğüme göre bütün evlerde et var Allah'ın izniyle.
İnşallah.
O yüzden bize afiyet olsun arkadaşlar.
Yani bazıları hani ne gerek var gibi düşünüyor, tövbe estağfurullah da olmayanın evine de et girmiş oluyor yani.
Aynen öyle.
Zaten o hayvan normalde de kesilip zenginler alıyorlar. Hani öyle de bir inanç var.
Aynen.
Allah bu sene bize de nasip etti. Bol bol dolaplarımızda da bol bol dağıtımımızda yaptık. Allah kabul etsin. Öyle çok şükür elhamdülillah.
Evet.
Allah'ım olmayan herkese versin.
Amin.
Bitti.
O zaman sana kolay gelsin.
Bu arada şöyle peynir de aldı. Bakar mısınız? Tuz atacağım. Bastıracağım. Ondan sonra sabah yiyeceğiz inşallah. Tuzunu şöyle atayım birazcık. Karıştırayım. Çok güzel. Bakın. Bastırmama bile gerek yok. Dolaba koysam yağsıyla donar. Böyle peynir. Aslında bunu elimle yoğurmam gerekiyor. Ama neyse. O zaten suyunu süzerken şey olur. Sabaha çok güzel peynir olur. Bu yarın sizlere gösteririm. Şimdi bidonuna bastıracağım bunu. Bakar mısınız? Daha bastırmadan maşallah. Neyse. Şöyle yapacağım. Şöyle. Bu bidonumu da koyacağım. Sabaha kadar süzülsün. Sabah gösteririm. Şimdi annemin yoğurduna geçelim. Canlar, annemin yoğurdunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Maşallah subhanallah. Sizler de bir maşallahınızı esirgemeyin. Annem bana yoğurt mayaladı. Çünkü annemin ineğinin sütü çok güzel tutuyor maşallah. Şöyle. Annemler satacaklar. Satmadan da bir kere de dermana mayalayayım demiş. Dün mayaladı. Bugün açtım. Durunca da daha bir güzel oluyor. Böyle. Benimki böyle tutmuyor canlar. Şimdi bunu dolaba kaldırayım. Yiyeceğiz. Hemen şöyle geçiyoruz. Etimiz de pişiyor. Bakar mısınız? Şöyle. Maşallah bu seneki et çok güzel yumuşaktı. Hiç soğan falan eklemeyeceğim. Çünkü soğan doğramaya halim kalmadı. İnanın yarın hamlarım herhalde. Olan çiviyi topladı bacınız. Neredeyse 12-13 çuval. Yani 9 çuval oldu da bir de kırılacaklar var. O kırılacaklar da oldu mu 2-3 çuval da o olur. 13-14 çuval artık ya da 13-12 çuval bilemiyorum tam olarak. Bayağı bir çıktı. Şimdi pazardan neler aldık onları da göstereyim. Videoma sizlere de göndereyim canlar. Sonrasında da yemeğimizi yiyip belki annemlere gideriz. Sütü verdikten sonra.
Buzdolabımın kapağı kapanmamış, beni çağırıyor. Şöyle çiçeği burnunda 100 TL'lik salatalık aldım. Çok güzel. Geçen hafta aynı abiden almıştık. Ispanak aldık. Kilosu ne kadardı ya ıspanağın? 30 muydu? Tazecik bahçe ıspanağı. 20 TL'ydi patlıcan. Yemek yaparım diyerekten. Muz aldık. Muzun kilosu da 50 TL. Kararmış mararmış ama vallahi muzlar da ne kadar pahalılaştı. Bu da kayısı şekerpareymiş. Evde de geçen haftaki de duruyordu. O biraz ekşiliydi dedim bunu Nail yer. O ekşiliği de ben yerim. Domates aldık. Babam, ablam, ben aynı yerden aldık. Domatesler de 3 kilo. Bu da soğanım. Patates almadım. İnşallah evde patatesim vardır. Çok kalabalıktı. Pazarda durasım gelmedi canlar. Bu arada inanın konuşmakta zorluk çekiyorum. Bugün biraz zorladım boynumu. İnşallah yarın sabah kalkabilirim. Doktora gideceğim. Bakmayın öyle çalıştığıma falan. Sağ tarafımda yumru gibi bir ağrı var. Beni çok zorluyor ama direniyorum elimden geldiğince. Boş durmayı da hiç sevmiyorum canlar. Boş durma, boşa çalış diye yalan dünyanın işleri. Farkındayım ama böyle çok huzur buluyorum. Çalıştığım zaman, bir işe yaradığım zaman ne bileyim. Bahçeyi hallettik. Abimin orayı da az çok hallettik. Bayağı toparladık. Daha da elimizden geldiğince yapacağız orayı. Bir güzel temizleriz. Şu kalıp işleri falan bitsin. Nail'le beraber. Zor işleri Nail yapıyor zaten. Ben onun yanında destekçiyim. Aynı bu evi yaptığımız gibi. Bugünlük benden bu kadar canlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.